İki Kafadar Gaming'e hoş geldiniz. Ben Can. Bugün klasik ev yapımının birinci bölümündeyiz. Bunun bölümlerin devamı gelecek serisi. Burası arka bahçe. Biz en iyisi önden başlayalım. Evi komple tanıtalım bir. Burada bir tren rayı kurdum. Millet evine gitmesi için hemen 2 dakikada, özellikle yaşlar falan. Evet. Buradan kapımız var. Burası klasik bir havuz. Yazın en çok tercih edilen yer, hatta mükemmel bir yer. İçinde ışık taşları var. Sonra içeri doğru girelim. Camlar var burada. İçeri girerken de hemen bizi bir tane halı karşılıyor. Onun yanında çift kişilik yatak var. Bu da düğün fotoğrafına benziyor biraz. Yatakların üstüne asılan. Ondan sonra burada komodinlerimiz var. Chestlerimiz. Sonra burada ışıklarımız var. Gece güzel duruyor. Bayağı bir aydınlatıyor. Burası kırmızı halı. Meşhur kırmızı halı. Sonra burada ocağımız var. Bayağı bir ocak. 10 tane ocak falan var. Şömine, camlı şömine. Evet, dışarı çıkalım arka bahçeye. Arka bahçede ise burada bir masa var. Misafirler ile veya ailenizle yemek yemek için ideal bir masa. Böyle. Burada ise misafir çocukları annelerini rahat bıraksın diye kaydırak tarzı bir şey, raylı. Evet, buraya oturtuyorlar. Aşağı doğru kayıyorlar böyle. Sonra şurada ufak bir seramız var. Çiçek bahçemiz daha doğrusu. Böyle bir yer. Şuralar boş zaten. Buralara isteyen ağaç falan dikebilir. Ben tercih etmedim. Evet. Evin üstüne çıkalım. Burası şöminenin bacası. Ateş ve duman çıkıyor. Çok güzel bir efekt olmuş. İşte merdivenlerden çatı yaptık. Güzel duruyor dıştan da.
Bunu yapmayı göstereyim. Elimize bir tane netherrack alıyoruz. Ondan sonra bir de alev alıyoruz, yani ateş veya çakmak da olabilir. Biz çakmak alalım. Alevde şimdi sıkıntı çıkar. Çakmak neredeydi? Burada. Kıralım bunları. Oo, ne oluyor? Evet, bunları kıralım. Şuraya 2 dakika koyalım, bir şey olmaz. Netherrack aldık. Bunu buraya koyduk. 3 tane sınırsız ateş üretiyor bu arada bu. Evet, bunları koyduk. Hem ateş hem de duman efekti veriyor. Güzel bir şey. İsterseniz yapabilirsiniz siz de. Gene merdivenlerden çatımız burası. Buradan bir havuza atlayalım bakalım atlayabilecek miyiz dedim de atlayamadık. Çıkalım havuzdan. Klasik çit koyduk. Kapı. Bu arada kapı. Başka tanıtacağımız. Gezelim biraz. Evet, evimiz böyle. Çitlerimiz bayağı bir uzun. Bir de evimizi üstten görelim. Kapladığı mekan biraz büyük olabilir çitlerin. Bahçenin toplam mekanı. Gece olduğu için çok güzel duruyor. Evet arkadaşlar. Videomu burada bitirmek istiyorum. Serinin devamı gelecek. Bu arada kanalımıza abone olmayı unutmayınız. İyi günler dilerim.